Peki Cemre Hanım, e, Macaristan'a geldiğinizde ilk neler hissettiniz ve ilk bir aylık süreçte neler yaşadınız?
Açıkçası ben uzun süre hiç yurt dışında kalmadım. Yani sadece seyahat amaç, amacıyla kısa süreli olarak yurt dışına gitmiştim ve daha önce hiç Macaristan'a gelmedim. Yani çok kez gelen insanlar var turistik amaçlı, özellikle Budapeşte, ama ben hiçbir şekilde gelmemiştim. İlk geldiğimde İstanbul gibi bir yerden sonra burası bana çok sakin geldi. Malum Macaristan'ın toplam nüfusu zaten on milyon. Hani Budapeşte'ye düşen de yaklaşık iki milyon kadar. Ve buranın biliyor, bilmiyorum biliyor musunuz? Tarihi yapısı çok hoş. Şu arkadaki evlerden de görebileceğiniz gibi böyle sanki bir masal diyarında gibi oluyorsunuz. Hem şehir çok düzenli ve çok sakin, hem de böyle değişik bir mimari yapısı var. O açıdan beni bayağı heyecanlandırmıştı İstanbul'dan sonra.
Macaristan nasıl bir ülke? E, Macar, Macarlar nasıl insanlar? Hiç ırkçılık yaşadınız mı?
Açıkçası bu konuda dürüst olmak istiyorum. Ben daha beş aydır buradayım ama gittiğim dil eğitiminden dolayı Macarlarla çok fazla temas halindeyim. E, Haliyle günlük yaşantımda da işte markettir, alışveriştir, ev sahibidir. Hani Macarları beş ayda iyi tanıyabildiğimi, analiz edebildiğimi düşünüyorum. Türkler kadar sıcakkanlı kesinlikle değiller ve hayattan biraz soğumuş durumdalar. Yani güler yüzlü Macar göremezsiniz sokaklarda. Beni kötü olarak etkileyen özelliklerinden biri buydu. Hani çok e, sıcakkanlı ve yardımsever gelmediler bana ama konuştukça aslında öyle olmadığını ve e, iyi niyetli insanlar olduğunu görebiliyorsunuz. Ama ilk etapta biraz böyle bir bıkkınlık var insanlar üzerinde. Fazla sakinler ve hayattan hani İstanbul'daki insanlar gibi zevk alıyor gibi görünmüyorlar. E, ırkçılık yaşadım mı derseniz, ırkçılık yaşayacak hiçbir diyalog içerisine girmedim. Aksine şunu söyleyebilirim, benim gözlemim. Macarlar Türklere çok sıcak ve sempatik yaklaşıyorlar. Çünkü biliyorsunuz tarih geçmişinden dolayı buranın, Türklerin bu burada bir hükümdarlık süreci olmuş ve buraya bir hakimiyetleri olmuş. Ve Türklerle Macarların sürekli bir yardımlaşma durumunda olmasından dolayı devlet olarak ve yakın olmalarından dolayı hiçbir şekilde ırkçılık yaşamadım. Aksine beni çok sempatik karşılıyorlar yani. Hani genelde insanlar Türklere sempatik bakıyorlar diyebilirim.
Peki ek bir bonus soru sorayım ben buraya. Macarlar Türk mü?
Ya Macarlar Türk mü? Bununla ilgili açıkçası birçok röportaj var. Ee, ya bu tartışmayla ilgili net bir cevap veremeyebilirim ama Türk olmadıklarını düşünüyorum. Ama bu tartışmadan dolayı e, bize daha da sıcak yaklaştıklarını söyleyebilirim. Yani aslında bu tartışmanın olmasından dolayı bile aramızda bir bağ olması ve e, bizi kendilerine yakın görmelerinden dolayı e, Türklere ve işte Türk yemeklerine, Türk kültürüne çok sıcak bakıyorlar.
Cemre Hanım, Macarca zor bir dil mi? Macarca öğrenmek için ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Şimdi öncelikli olarak şöyle söyleyebilirim kendi perspektifimden. Eğer burada uzun süre gelip de Macaristan'da yaşamayı düşünen biri varsa tabii ki mutlaka zorunda olarak Macarca öğrenmek durumunda.
Çünkü buranın ana dili Macarca ve Türkiye'de sadece, yani dünya, özür dilerim, dünyada sadece on iki milyon insan kadar Macarca konuşabiliyor. Yani oranlama olarak Türkçe'ye göre çok az seviyede Macarca konuşuluyor. Dolayısıyla insanlar, buradaki insanlar da İngilizce çok fazla bilmiyor. Ve İngilizce olarak anlaşmanız bazen özellikle böyle public alanlarda, yani marketlerde, işte ne bileyim farklı parklarda vesaire zor olabiliyor. Hani daha çok böyle biraz daha eğitimli kısım İngilizceyi çat pat biliyor diyebilirim. İletişim sorunu yaşamamak açısından öğrenilebilir. Burada belediyeler kurs veriyor. Türkiye'de olduğu gibi işte o ücretsiz kurslardan. Aynı zamanda şirketler ücretsiz olarak çalışanlarına Macarca dersi sunuyorlar, e, hizmeti sunuyorlar. E, bunu da hani büyük şirketler genelde yapıyor diyebilirim. Bu şekilde olabilir. Ya belediye hizmetiyle ya da çalıştığınız bir kurum olursa oradan zaten Macarca eğitimi almaya başlıyorsunuz. Yani başlangıç seviyesinde bir Macarcanız oluyor. E, ben düşünüyor muyum Macarca öğrenmeyi? Açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Çünkü e, bu ülkeye yatırım yapma niyetinde değilim yani.
Anladığım kadarıyla kısa süreli de olsa orada yaşamak için İngilizce gündelik hayatta pek yeterli olmuyor.
Yani biz gündelik hayatımızı İngilizce ile çeviriyoruz. Ancak e, bazen tabii tıkandığımız noktalar olabiliyor. Dediğim gibi hani daha çok böyle eğitimli kısım e, İngilizceye hakim. Ama genel alanlarda biraz problem oluyor. Bir şekilde ama halledilebiliyor. O kadar da kötü değiller. Yani bir şekilde yaşantınızı İngilizcenizle çevirebilirsiniz.
Sizce yabancı bir ülkeye bir insan en hızlı nasıl adapte olur?
Ee, Kaan Bey, açıkçası benim de geldiğimde kendi adıma çekincelerim vardı ve ailemiz adına. Çünkü gerçekten yurt dışı deneyimim dediğim gibi üç aylık kadar bile yok. Yani bir Erasmus Work and Travel dahi yapmadım. Dolayısıyla bununla ilgili benim e, kullanmış olduğum yöntem hani insanlarla sosyalleşecek e, alanlara gitmeniz, ne bileyim bir kursa gidebilirsiniz. İşte Macarca öğrenmek için herhangi bir kursa yazılabilirsiniz. İnsanlarla iletişim kur, kurabileceğiniz alanlarda bulunabilirsiniz. Evde oturarak kesinlikle yurt dışına adapte olunmadığını düşünüyorum ben. Daha çok sosyalleşmek gerekiyor. Hani bana burada yardımcı olan dil kursuna benim yazılmış olmam. Benim için burada adaptasyondaki en önemli şeylerden biri buydu. Ee, ve insanlarla hani sürekli bir şeyleri öğrenmek için iletişim halinde olmak. Yani durakta bile insanlara sırf konuşmak, adapte olmak için ülkeye hani sorular sorabilirsiniz. Bu benim yöntemlerimden biriydi mesela. O sebepten de burada kısa sürede arkadaş edindim. Ee, ve bunun katkısını gördüm. Yani girişken olmak lazım, sosyalleşmek lazım. Evde oturarak gerçekten adapte olmak çok zor.
Cemre Hanım, Macaristan'da alışveriş için nereleri tercih ediyorsunuz? Sizce fiyatlar uygun mu?
Evet e, Kaan Bey, bu güzel bir soru. Bana bu soru çok fazla geliyor. Kanalımın yeni olmasına rağmen bu konuda çok fazla etkileşim alıyorum. Bununla ilgili de zaten kanalımda market alışverişimle alakalı iki tane video var.
Ee, açıkça söylemek gerekirse İstanbul fiyatlarına çok yakın. Ben daha önce İstanbul'da yaşadığım için bana fiyatlar çok uçuk gelmiyor. Ee, yani İstanbul fiyatlarıyla paralel ama tabii ki bazı ürünler, bazı sebze ürünleri, işte bazı meyve ürünleri ya da bazı genel gıda ürünleri İstanbul'a göre çok daha pahalı diyebilirim. Ama İstanbul'a göre ucuz olan e, alanları da var. Mesela teknolojik aletler, tahmin ettiğiniz gibi sizin de o öyledir eminim.
Evet.
Teknolojik aletler burada İstanbul'a, Türkiye'ye kıyasla gerçekten çok çok ucuz. Yani dörtte bir fiyatına olan ürünleri gördüğümüz oluyor. Bu bizi mutlu ediyor <laughs> açıkçası yani teknolojik alışverişimiz açısından. Gıda alışverişi de e, yani ucuz da değil, çok çok pahalı da diyemem. E, normal.
Macaristan'ın en iyi ve en kötü üç özelliğini söyleyin deseler neleri sayardınız?
Tabii yani şu an üç sayabilir miyim bilmiyorum. Buradaki yaşantım beş aylık çerçevedeki gözlemlerim uyarınca sayabildiğim kadarıyla sayayım. İyi özelliklerden başlayayım. Öncelikli olarak burası gerçekten dediğim gibi başta da tarihi olarak çok güzel bir yer. Masalsı bir şehir. Hani turistik açıdan zaten tartışılmaz, çok güzel bir yer. Onun bana vermiş olduğu ayrı bir huzur var. O beni çok mutlu ediyor e, tarihsel anlamda. İkinci olarak e, buradaki insanların e, Türklere çok sıcak bakıyor olması benim çok hoşuma gitti. Kendimi burada hiç yabancı hissetmedim. Ve genel olarak Türk kültürüne uzak değiller. Hani başka bir ülkeye gitseydim, atıyorum Kanada'ya gitseydim belki bunun problemini yaşıyor olabilirdim. Ama insanlar Türklere çok benziyor. Gerçekten hakikaten öyle. Bu beni çok mutlu etti. Üçüncü özellikleri e, ne diyebilirim? Havası genel olarak hoş. Yani rahatsız eden bir e, havası yok. E, iklimi güzel. E, Türkiye'ye dediğim gibi yakın. Yine kendimi evimde hissediyorum. Bu açılardan güzel ve hayatının çok pahalı olmadığını görmek. Yani bir Avrupa ülkesi kadar bence e, düşünüldüğü kadar pahalı değil. Yaşantı bir şekilde idame ettirilebilir. İstanbul'a kıyasla söylüyorum. Diğer Anadolu şehirlerini bilemeyeceğim.
Bir şey sorabilir miyim?
E, tabii.
Ee, Macaristan'da euro mu kullanılıyor yoksa kendi para birimi var mı?
Maalesef euro kullanılmıyor. Birazdan bunu da kötü özellikleri olarak sayacaktım hatta.
Aa, pardon.
E, forint e, burada geçerli. Kendi para birimlerini kullanıyorlar ve hala sıfırlarını atabilmiş değiller. Çok sıfırlı bir para sistemleri var. E, bu benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Yani çünkü parasının da çok fazla değerli olduğunu söyleyemem. Yani bir euroya bir dolarla kıyasla tartışılmaz bence. Kötü özelliklerine başlamış olduk. Yani bu benim için mesela kötü bir özellik. Yani ileride buradan başka bir Avrupa ülkesine ya da Amerika'ya, Kanada'ya, ne- neresiyse şu an bilmiyorum, göç etmek için benim için e, sebeplerin başında geliyor diyebilirim.
Anladım.
E, sevmediğim bir diğer özelliği de e, insanların suratsız olması. E, İstanbul'daki ben tempoya alıştım. iki bin dokuz yılından beri ben aslında İstanbul'da yaşıyordum. Yani on bir yıllık bir geçmişim var İstanbul'da. Üniversite için gittim ve iş hayatında kaldım. Biliyorsunuz oradaki tempoyu, insanlar heyecanlı, güler yüzlü. Yani ne kadar çok şikayet etsek de bizim insanımız güler yüzlü ve yardımsever. Buraya geldiğimde biraz onun şokunu yaşamıştım. Yani insanlar birbirlerine gülümsemiyor. Hani böyle metroda Amiyane tabirle böyle gariban gibi içlerine sinmiş bir şekilde böyle pasif bir şekilde oturuyorlar. O böyle kahkahalar, işte o heyecan, İstanbul'daki ortam kesinlikle yok. Sakinler. Bu beni, yani ben heyecanlı bir insan olduğum için bu beni şey yaptı böyle, yani kötü etkiledi diyebilirim hafiften. Onun dışında, e, onun dışında ne diyebilirim düşünüyorum şu an. Şu an aklıma bir şey gelmiyor başka.
Cemre Hanım, Macaristan'da yaşayan bir Türk vatandaşı olarak oraya gelmeyi düşünen insanlara Macaristan'ı tavsiye eder misiniz?
Ee, tabii ki Kaan Bey, bu insanların beklentisine göre değişebilir. Hani hayattan ne bekliyorlar, nasıl bir şehir görmek istiyorlar, nasıl bir yaşantı yaşamak istiyorlar. Buna göre çok değişebilecek bir e, soru cevabı ama ben göreceli olarak kendi açımdan söyleyeyim. İlk izlenimlerime göre artılarını, eksilerini tarttığımda e, bir Avrupa ülkesine ben geçiş yapmak istiyorum, Türkiye'den illa da göç, illa göç etmek istiyorum diyen insanlar için burayı önerebilirim gerçekten. Çünkü burası hani dediğim gibi Türk kültürüne yakın olması, insanların sakin olması, herhangi bir ırkçılık yaşamıyor oluşunuz, e, fiyatların öyle çok fazla uçuk olmaması İstanbul ve Türkiye'ye kıyasla geçişinizi biraz yumuşak yapıyor. Yani yurt dışına geçişte aslında sağlam bir adım, basamak diyebilirim. Yani sonraki evrede burada kalmak ister misiniz onu bilemem ama hayatında heyecan arayan, değişik şeyler görmek isteyen, tempolu bir, bir ülkede yaşamak isteyen ve para biriminin e, kaliteli ve çok değerli olmasını isteyenler için bence burası sadece bir basamak. Yani ileriki evrelerde başka bir ülkeye geçiş için bir adım olarak düşünülebilir. Kesinlikle bir adım olarak e, tavsiye edebilirim. Hatta sakinliği seven ve e, hayatım boyunca çok böyle masalsı bir şehirde sakin bir şekilde yaşamak istiyorum diyenler için kalıcı olarak bile önerebilirim.
Anladım. Yani ben şöyle düşündüm. Avrupa'da eğitim görmek isteyen ya da yüksek lisans yapmak isteyen bir öğrenci, birisi Avrupa'ya gitmek istediği zaman en azından Macaristan'ı ekonomik yönlerden biraz daha tercih edebilir diye düşünüyorum sizin anlattıklarınıza göre.
Evet, yani hani dediğim gibi tekrar onun altını çizeyim, aşırı ucuz değil ama ben İstanbul'da yaşadığım için bana çok pahalı gelmiyor. E, ve daha ucuz olan ürünleri de var, pahalı olan skalası ürünleri de var. Ancak dediğim gibi Türklere çok yakın oldukları için ve Türk kültürüne uzak olmadıkları için bence öğrenciler burayı değerlendirebilir. Hem yakın, hem yakın olması çok büyük avantaj, hem e, muhtemel bir ırkçılık yaşamayacak olmaları bir avantaj, hem de hayatın Türkiye'ye çok benzer oluşu avantaj. Sakinliğidir vesairedir. Hani sakinliği insana huzur veriyor Türkiye'den sonra. Türkiye ile benzer olanı e, yaşantılar benzer yani. Hani yabancı bir insanmış gibi hissetmiyorsunuz onlara baktığınızda. Ben açıkçası öyle hissetmiyorum. Bu açılardan bence öğrenciler değerlendirebilir.
Cemre Hanım, Macaristan'da toplum huzurunu nasıl değerlendirirsiniz? Komşuluk ilişkileri nasıl?
Toplum huzuru konusunda e, benim bakış açımda burası <laughs> gerçekten huzurlu, huzurlu bir yer ama insanların ben sadece iç huzurunun olmadığını düşünüyorum. E, bunu da şuna bağlıyorum. Geçmişte tarihsel olarak çok büyük olaylar yaşanmış. Yani geçmişte çok büyük acılar yaşamış bir ülke. Sanıyorum ki o tarihsel gelişimde onların üzerine sinen bir e, korku ve acı var. Yani toplum olarak bir geçmişte yaşanan şeylerin etkisini üstlerinden atamamışlar olarak düşünüyorum. Bunun etkisi olabilir ama genel olarak tabii her Avrupa ülkesinde olduğu gibi buradaki kurallar vesaire toplum huzurunu otomatik olarak sağlamış ve sen bir birey olarak kendini zaten değerli hissediyorsun ve bu sistematik yaşantı içerisinde e, her şey normal bir seyrinde ilerliyor. Hiçbir şeyde zorlanmadan hayatına devam edebiliyorsun. Ya da geceleri normaldir ki çok sakin oluyor. Hani ben bu İstanbul'da buna hasret kalmıştım. Her yerden gürültü, araç, insan sesi, kavga sesi. Burada hiç öyle bir şey yok. Hani gece, akşam tümden sessizleşiyor şehir ve insanların birbirine saygısı var diyebilirim. Ama dediğim gibi tekrar insanların genel olarak bireysel olarak bir mutsuzluğu hakim.
Peki hani yaşadığınız yerde komşuluk ilişkileri zannetmiyorum ki Türkiye'deki gibi bir e, samimiyete dayansın. Yani
Yani şöyle, komşuluk ilişkisi biz daha yaşamadık gerçekten ama bizim şöyle bir avantajımız oldu. Bizim bulunduğumuz yerde çok fazla Türk var. Buraya da çok fazla Türk göç etmeye başlamış. Yani şöyle söyleyeyim, bizim evimizin altında bir Türk dönerci var. Evimizin çaprazında Türk kebapçısı var. E, evimizin diğer çaprazında Türk kasap var. Arka sokakta e, berber var. Ve hani berberler zinciri var Türk birinin. Dolayısıyla hani komşuluğa da çok fazla böyle ihtiyacımız olmadı. Her yerde de Türk görüyoruz. Dediğim gibi bu sebeple de kendimi yabancı hissetmiyor olabilirim. Türklerin çok fazla tercih ettiği bir lokasyon olduğunu gördüm. Ben mesela Almanya gibi olacağını düşünmüyordum. Bence Almanya'ya yaklaşmış durumda. E, bu kadar Türk göreceğimi hiç hayal etmezdim. Ki benim karşı komşum da mesela Türk. Yakın yakında tanıştık. Hani şok oldum, bilmiyordum. Karşılaştık, Türk müsünüz dedi. O şekilde bir konuşmamız oldu. Macarların komşuluğu açısından ise Macarlar çok fazla ilgilenmiyor sizinle. Kendi e, başlarının çaresine bakıyorlar diyebilirim. Onlarda öyle bir e, bakış açısı var. Kim ne yapıyor umurumuzda değil, kimseye bakmayız. Hani Türkler bir bakar ya birbirine markete gittiğinde, işte toplu ulaşım araçlarında.
evet.
Mesela ben onun da çok şeyini yaşadım, şokunu yaşadım. Kimse birbirine bakmıyor. O bana mesela garip geldi. Hatta ben bakıyorum insanları rahatsız ediyorum diye ben de kendi şeyimi değiştirmeye başlama, başladım. Yani huyumu, alışkanlıklarımı. İnsanlar özetle burada gayet sakin bir şekilde ben sizin hayatınızla ilgilenmiyorum modunda takılıyorlar ve komşuluk ilişkisi de bu sebeple yok diyebilirim.
Bir ek soru sorabilir miyim bu konuyla alakalı?
Tabii.
Mesela siz de vlog çekiyorsunuz. Ben de burada vlog çekiyorum.
Hmm.
Ben karşılaştığım bir olayı anlatayım. Burada mesela elimde GoPro ile kamerayla dışarı çıktığım zaman insanlar bunu çok garipsiyor. Hiç alışık olmadıkları bir şey. Hani ben elimde kamerayla dolaştığım zaman herkes böyle bir değişik şekilde bakıyor.
Evet.
Siz bunu orada yaşıyor musunuz?
Yaşadım. Ben açıkçası biraz çekiniyorum o sebeple genel public alanlarda insanları çekmekten. Çünkü geçenlerde mesela bu korona ile ilgili bir video çekiyordum. Eczane sırasını göstermek için dışarıdan bir görüntü almaya çalıştım. Eczane kuyruğunu sırayla alıyorlar anlatmak için. Biri bana çok ciddi anlamda müdahale etti. Genç bir çocuktu üstelik. Lütfen almayın video, fotoğraf almayın gibi. Ya da sokakta mesela kendimi hani videoya alırken falan insanlar böyle bakıyorlar. Gerçekten alışkın değiller ve hoşlarına gitmiyor. Yani onların bulunduğu yerde kendinizi çekiyor olmanız bile hoşlarına gitmiyor. Bu konuda biraz <laughs> zorlanıyorum açıkçası.
Evet, o da bence sizin anlatmış olduğunuz toplumsal iç travmadan dolayı olabilir diye düşünüyorum.
Ol- olabilir. Hoşlarına gitmiyor ve tedirgin oluyorlar. Onları tedirgin etmek benim de hoşuma gitmiyor. Nasıl çözeriz bunu bilmiyorum artık.
Cemre Hanım, biliyorsunuz şu anda büyük bir sınavdan geçiyoruz. Dünya büyük bir sınav veriyor. Koronavirüsü şu anda herkese etkisi altına almış durumda. Siz Macaristan'da koronavirüsünüzü, koronavirüsünü nasıl yaşıyorsunuz? Macaristan'ın almış olduğu önlemleri yeterli buluyor musunuz? Bireysel önlemler alıyor musunuz? Son sorum, ailecek bu durum iş ve eğitim hayatınızı nasıl etkiledi?
Tabii bununla ilgili gözlemlerimi anlatayım. Ciddi anlamda benim hayatımı etkiledi. Ailemizin de hayatını etkiledi. E, haftalar önce, yani iki hafta önce yalan olmasın bir video paylaşmıştım. E, tam anımsayamıyorum tarihini ama bir iki hafta olmuştur. Yani minimum on gün olmuştur. Burada ölüm vakası, ölüm olmamasına rağmen koronadan dolayı e, sadece birkaç vaka olmasına rağmen devlet yönetimi çok hızlı bir şekilde aksiyon aldı ve olağanüstü hal ilan etti. Ben buna mesela çok şaşırmıştım çünkü hayat gayet normal devam ediyordu. Normal seyrindeydi her şey. Hiç maskeli bir tane bile insan göremezdiniz ve korona çok fazla konuşulmuyordu. Yani ben kursuma gidip işte Çinlilerle, İtalyanlarla sohbet edebiliyordum. Hani Çinli bir insan dahi vardı yani orada. Ee, ve eşim de gayet işine gidip geliyordu. Burada olaylar çok hızlı gelişti. Çok hızlı aksiyon alındı diyebilirim. Zaten büyük şirketler bu korona konuşulmaya başladığı an ve devlet yönetimi o hal ilan etmeden önce dedi ki e, sizi home office'e hazırlıyoruz, tatbikat yapacağız. Bu cuma hemen hızlı bir şekilde e, I T sistemini ayarlamaya çalışıyoruz ve e, bakalım nasıl oluyor, çalışabilecek miyiz? O şekilde bir tatbikat yapıldı mesela büyük şirketlerle ve sonrasında denildi ki şu anki durumda güncelde iki ay evden çalışacaksınız. Yani minimum iki ay olarak gözüküyor. Ee, şu anki Macaristan'daki koronanın vaka sayısını söyleyecek olursak üç yüz tane vaka var. on tane maalesef ölüm var. Ee, yirmi tane e, sanıyorum iyileşen e, vaka var. Aslında bakıldığında diğer ülkelere kıyasla çok fazla e, trajik diyemeyiz ya da çok fazla korkutucu değil. E, virüsün normal seyrine baktığımızda çünkü çok hızlı yayılıyor ve çok fazla insanın hayatını ele geçiriyor. Burada e, aslında çok hızlı yayılmadığını ve önlemlerin hızlı alınması sebebiyle e, kontrol altında olduğunu söyleyebiliriz. Ama bugün daha yeni bir gelişme oldu, haber aldık arkadaşlarımızdan ve e, haberler aracılığıyla okuduk.
Yarından itibaren e, gençlerin dokuz ve gece on ikiye kadar e, marketlere gitmesi yasaklanmış. Yani kısmi bir sokağa çıkma yasağı getirildi. Sadece yaşlılar o saatlerde çıkabiliyor. Biz anlıyoruz ki bundan biz sadece sabah dokuza kadar, yani burada marketler yedide açılıyor. Sizin orada da or-, öyle mi bilmiyorum ama Avrupa'da genel olarak böyle bir uygulama varmış. Biz yani aynen burada yedide açılıyor, yediden dokuza kadar gidebileceğiz olarak anlıyorum.
sekizde açılıyor burada.
Yarından itibaren Nisan'ın ortasına kadar devam eden bir uygulama. Yaşlılara çıkış izni var ancak tam tersi gençler belli saatler arasında market alışverişi için çıkamayacaklar. Bu beni şaşırttı. Yani ülke aslında yavaş yavaş alması gereken önlemleri alıyor. Ben de kursumu mesela online yapmaya başladım. Yani iki haftadır online eğitim alıyorum. Hiçbir şekilde çağırmıyorlar kursa ve burada tiyatrolar, okullar zaten çok çok önce kapatıldı. O hal ilan edilmesiyle birlikte yaşantımız çok fazla kısıtlandı diyebilirim.
Mesela Türkiye'de şu anda yaşlıların evde kalmasına yönelik bir karar alındı. Orada tam tersi. Açıkçası ben de çok şaşırdım.
Ben de şaşırdım. Ee, yani dokuz ve gece on ikiye kadar marketlere yaşlılar gidebilecek ama gençler çıkamayacak. Okuduğumuz haber bu şekilde. Umarım yalan ya da gerçek dışı bir haber değildir. Ee, yine bir teyide muhtaç, yani bir teyit ederiz. Biz de şaşırdık açıkçası buna ama yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten biz günlerdir evdeyiz. Yani evde kalıyoruz. Evet, herkese sağlıklı günler dileriz. Herkesin e, daha sağduyulu yaklaşmasını diliyoruz. Yani herkes evinde kalıp hayatını eve sığdı-, sığdırmalı bence.
Peki Cemre Hanım, e, son olarak sizin bu röportaja eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle bir ekleme yapabilirim. E, hayatının bir noktasında, ya bence bu videoyu izleyenler mutlaka hayatının bir noktasında yurt dışına taşınmayı düşünen ya da acaba yapabilir miyim diye kendisine bu soruyu soran insanlar. O sebeple onlara yardımcı olması açısından belki bir ufak bir rehber olur. E, denemek istiyorsanız şimdi deneyin. Hiçbir şekilde ertelemeyin. Bu dünyadaki koronavirüs salgını, küresel salgın gittikten sonra bence alınabilecek bir risk. E, benim mesleğim hukuk olmasına rağmen ki şu an çalışmıyor olmama rağmen e, ben bunu söyleyebiliyorum. E, gelecekte hani hukuk danışmanlığı yapmayı e, hedefliyorum. Hukuk İngilizcemi geliştirdikten sonra. Bence herkes bunu yapabilir. Sadece biraz emek göstermek gerekiyor. E, sadece o kararı verip o karar doğrultusunda ilerlemek gerekiyor. Çünkü gerçekten insanın beyin gelişimi açısından bile yeni bir dil öğrenmek, yeni bir şehire taşınmak hani uzmanlar tarafından da tavsiye ediliyor. Mutlaka bence herkesin tatması gereken bir şey. Kalıcı olarak kalmayacak ol-, olsa bile altı ay, bir yıl nedir kendi kararı. Mutlaka bence her insan bunu tatmalı.
Peki Cemre Hanım, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
İnşallah güzel günlerde tekrar röportaj yapabiliriz.
İnşallah.